Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Adopt Me videosu çekiyoruz. İki tane bebek sahipleneceğim. Hemen gidelim. Şöyle arabamıza atlayalım. Siyah arabam var benim. Jipim. Şöyle onları almaya gidelim. Bugün Adopt Me'de bebek sahipleneceğim. Şöyle gidelim ya. Şuraya park edelim. İçeriye girelim. Burası bebek yeri, burası pet yeri. Biz bebek yerine gideceğiz. Evet, burada senin ismin ne?
Emir.
Emir bu. Senin ismin ne?
Benim adım Kamil.
Ben bu bebekleri alıyorum, tamam mı? Hadi. Gelin şöyle kucağıma. Sizi parka götüreyim mi?
Getir. Küçük.
Götür.
Şöyle. Binelim, sizi parka götüreyim, salıncakta sallanalım. Bu bebekler çok yaramazmış arkadaşlar. Bak, yaramaz oldu belli, arabadan atladı.
Küçük.
Nereye gitti bak.